Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda istek üzerine GencerM hesabını kullanan Raşit abimizin Abyss videosunu paylaşmak istedim. Geçtiğimiz günlerde kendisi Abyss'i yüzledi arkadaşlar ve birkaç savaş videosu çekti. Benden de rica etti, bunları paylaşmamı istedi. İlk savaşı Mephisto arkadaşlar benim paylaşacağım şu anda. Ve Alev Adam, 3.45 Alev Adam'ını kullanıyor bu savaşta arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki Mephisto'nun en iyi counterlarından biri Alev Adam'ındır. Özellikle tabi Nova Alev'ini açarsanız. Gördüğünüz gibi dövüş öncesi yeteneğini Mephisto'ya kadar saklamış ve burada şimdi Mephisto'ya karşı kullanıyor avantaj olarak. Çünkü biliyorsunuz ki Mephisto yanmıyor ama Nova Alevi'nden yanmayan tüm şampiyonlar bile etkilenir. Burada taktik yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. L1'inin ilk vuruşlarını blokluyor ki Alev Adam'ın üstüne alev yükü alıyor. Bu sayede alevleri daha etkili oluyor Mephisto'yu yakmaya karşı. Ve ağır saldırı atarak oynaması önemli arkadaşlar. Çünkü bu sayede derecesini en yüksek seviyede tutuyor ve bu da yakmalarının uzun sürmesi için önemlidir. Gördüğünüz gibi hep 1-2-3 şeklinde yapıyor arkadaşlar. Bir orta, bir hafif, bir orta saldırı yapıyor. Sürekli onu yakacak saldırıları kullanıyor. Ve gördüğünüz gibi yakma aurası açtıkça hızla artıyor bizim yakma yüklerimizde arkadaşlar. Bana bir vermedi şu karakteri. Ben Void'le zorlana zorlana geçmiştim Mephisto'yu arkadaşlar. Canlı yayınımda da görebilirsiniz. Geçmiş canlı yayınımda. Evet, 80'e çıktı arkadaşlar. Bir yakması bakalım ne kadar hasar verecek şimdi. Yine blokluyor. Evet, bir yakması 2000 hasar veriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nova Alevi bir de. Canının %25'ini aldı gördüğünüz gibi arkadaşlar ve daha rakibe 75 keremine vurdu. 40, yok pardon, ne 75'i? Oradaki sayıyı söyledim yanlışlıkla. 40 keremine vurdu. Burada yanlışlıkla ağır saldırı yedi şimdi. Hiç sorun yok ama. Tekte aldığı sürece sıkıntı yok. Çünkü Nova Alevi biliyorsunuz aktifleştirildiği zaman bir süre kapalı kalıyor. Sonraki savaşta açılması için ihtimali var. Tabii süper yeteneğiniz açıksa. Bundan sonraki savaşınızda kullanamayacaksınız. Çünkü o zaman sıfır olacak. Bundan sonraki savaşta işte birden şansınız tutarsa yükünüz bir artıyor. O sayede geri kazanıyorsunuz Nova Alevi yükünüzü arkadaşlar. Ama Mephisto'yu teklerseniz hiç böyle bir sorununuz kalmaz. Ve gördüğünüz gibi Raşit abimiz burada Mephisto'yu çok güzel tekliyor. %75'ini indirdi neredeyse. Ve daha ilk yükler bitmedi. Mephisto'daki 42 kere daha vurabilir.
Evet, gördüğünüz gibi bazı vuruşları bloklayarak, bazılarından da kaçarak dövüyor arkadaşlar Mephisto'yu. Alev adamınız varsa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Baksanıza şu hasarlara, 7800 gibi hasarlar var. Ve indi gördüğünüz gibi rakibimiz arkadaşlar. İşte bu kısa videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Devamı geldikçe tüm Abyss videolarını paylaşacağım. Kendi çektiklerim ve Raşit abimin çektiği tüm videoları kısa zamanda paylaşmaya çalışacağım. Düzenlemekle uğraşıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.